Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz. Celal amca.
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz. Herife bak ya. Terbiyesiz herif.
Baba. Ben... Ö- özür dilerim.
Aman Ayşen!
Çekil. Böyle git. Açın. Al bunu yukarı çık, yok et bunu. Yasemin koş.
Tamam geç.
Ayaklarını, ayaklarını, ayaklarını. Tamam sen yatır. Ah kızım. Ayşen.
Bir şey yok mu?
Allah kahretmesin sizi. Ama ben biliyordum başınıza geleceği.
Ayşen. Ayşen soğan koklatmak lazım. Koş soğan getir koş.
Tamam Saadet teyzeciğim, bir sakin olun.
Kızım. Durum. Açıyor açıyor gözlerini. Geldi. Geliyor kendine dur.
Baba.
Canım.
Baba ben...
Ayşen tamam. Yorma kendini, sakin ol.
Baba ben seni üzmek...
Ayşen, Ayşen tamam. Yorma kendini. Tamam sakin ol.
Tamam kızım, üzülme falan hiçbir şey yok. Rahat ol sen, sakin.
Heh, geldi. Gel. Soğan geldi. Dur. Dur.
Oğlum ne soğanı şimdi ya?
Ya sen bir karışmasan olmuyor mu?
Ayşen.
Enişte. Özür dilerim.
Ayşen tamam. Geçti. Geçti, sakin ol.
Tamam kızım, özür dileyecek bir şey yok. Tamam sen topla kendini.
Ay tansiyonu mu düştü acaba, limonlu su yapsak?
Kız insan bayıldığı için özür diler mi? Sen de bu aralar iyice hassas oldun, çıktın başımıza ha.
Korkuttum size.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Gel, Gel güzelim.
Otur yavrum.
Ayşe, hadi gel sen de yukarı çıkalım. Sen de dinlen, kendine gelirsin ha.
Abla gayet iyiyim. Hiç merak etme tamam, bir an böyle bir gittim iyiyim.
Ama olur mu kızım? Ya yığılıp kaldın kolumuzda. Hadi, hadi birlikte gidiyoruz.
Anneciğim, anneciğim gerçekten iyiyim. Merak etmeyin tamam. Zaten yorgunum, ben çıkarım.
Ama olmaz ki kızım.
Tamam Perihan.
bak.
Tamam gitme kızın üzerine. İyiyim diyorsa iyi. Tamam. Hadi güzel kızım sen git odana. Dinlen biraz, uzan. Hiçbir şeyle kendine dert etme tamam mı? Her şey olacağına varır. Hadi yavrum.
Şişt, İyisin değil mi?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Enişte.
E, tabii. Narindir benim Ayşe. Bu kadar olayı o da kaldıramadı tabii.
Yok yok. Başka bir iş var bu işin altında da ben çözeceğim. O, o iş bende, merak etmeyin siz.
Ya baba bu kız istemedi ama şimdi bir doktora götürmek lazım değil mi ya?
Ya.
Yok kayınço. Soğanı koklayınca baksana nasıl zıpladı kalktı. Narindir falan ama aslında güçlü kızdır. Asıl soğanı kokladıktan sonra bayılması lazımdı.
Şüpim, vallahi yatağa almayacağım seni o kokuyla. Bırak şu soğanı be.
Ben bu yaşananlardan dolayı babam adına özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum, iyi geceler.
Of. Celal amca.
Demir, al şu kızı havaalanına götür. İlk uçakla da yolla evine. Gözüm görmesin.
Tamam baba ben de.
Saadet babaanne.
Sus, bana babaanne falan deme. Biraz önce bunak diyordun.
Bana da anan avrat falan bir şeyler dedin işte.
Hadi Sevda zorlama artık, gidelim hadi. Baba anahtarı versene.
Evet, otur oraya. Allah kamera var. Hadi bakayım.
Hadi.
Çok şükür gitti.
Ey Celo, patırtı gürültü bir şey diyordun.
Ya hiç açma mevzuyu Allah aşkına ya, aman.
Nasıl yapar bunu ya? Nasıl yapar ya? Hadi beni geçtim. Bu insanlara bunu nasıl yaparsın sen ya?
Yapar. Yapar. Çünkü o böyle bir adam. Kabul et. Yahu ben kabullendim senin babanın böyle olduğunu. Sen niye sorguluyorsun ki?
Nasıl ya? Şimdi böyle bir adam deyip tamam kabul ediyor muyuz yani? İyi. Peki o zaman ben de şimdi gidip nasıl bir adam olduğumu göstereceğim ona.
Ya saçmalama dur. Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Ya baban sonuçta adam.
Yasemin baban baban deyip durma. Gözünü seveyim baban baban deyip durma bana.
Tamam. Tamam demeyeyim. Ama adamın amacı belli. Seni çıldırtmak istiyor. Yahu bir anlık öfkeyle eğer oraya gidersen daha kötü şeyler olabilir.
Ya ne yaptığını görmedin mi Yasemin? Sen o fotoğrafı nasıl buraya yollarsın ya? Görmedin mi fotoğrafı?
Gördüm. Gördüm.
Sen onu Ayşen'i herkesin ortasında öpmeden önce düşünecektin. Başımıza bunların geleceği belliydi. Sen niye öfkeleniyorsun şimdi? Hayır, ne yapacaksın? Gidip adamın gırtlağına mı çökeceksin sen ne yapıyorsun diye? Yapamazsın. Ya bir dur, bir düşünelim. Düşünmeden hareket etmeyelim. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Ne yapayım Yasemin? Hı? Ne yapayım? Elim kolum bağlı burada böylece oturup bekleyeyim mi? Ha? Yok, bu böyle olmaz. Benim gidip o adama haddini bildirmem gerekiyor. Ya ben Ayşen'e bunu yapmasına izin veremem Yasemin. Veremem yani.
Ya Ateş, dur. Eğer oraya gidersen Ayşen'e daha çok zarar vereceksin. Farkında değilsin. Bu öfke sadece seni değil, hepimizi yakar. Hem bütün bunlar başımıza senin düşüncesiz hareketlerin yüzünden gelmiyor mu ya? Bu sefer beni dinle.
Yasemin, her defasında bana laf sokmaktan vazgeç artık.
Vazgeçmeyeceğim Ateş. Çünkü hak ediyorsun. Yine düşünmeden bir şey yapacaksın, arkanı ben toplayacağım.
Ben çıkıp biraz hava alacağım.
Kaç tabii, kaç. Doğruları söylüyorum ya, kaç. Git azıcık beynine oksijen gitsin. Bu ne ya?
Ateş. Ne yapıyorsun? Bak biri duyacak.
Korkma, kimse yok. Ağladın mı sen?
Biraz. Çok korktum. Babama fotoğrafı görecek diye çok korktum Ateş.
Ayşen, ben her şey için çok özür dilerim. Bak bunların hiçbirini yaşamaya hakkın yoktu. Hepsine ben sebep oldum. Ama toplayacağım. Toplayacağım, sana söz veriyorum. Gerçekten inan bana, her şeyi düzelteceğim. Ayşen bak. Biliyorum, biliyorum her defasında aynı şeyi söylediğimin farkındayım ama bu defa farklı Ayşen. Bak, bu defa senin için. Ayşen, senin için elimden ne geliyorsa yapacağım. Merak etme, o fotoğrafı da kimse görmeyecek. Kimse hiçbir şey bilmeyecek. Yani en azından şimdilik.
O ne demek?
Yani belki bir gün...
Yapma. Şimdi hiç zamanı değil. Umut verme bana ne olur.
Umut biterse hayat biter Ayşen.
Ateş.
Daha fazla üzülmeyeceksin. Ben buna izin vermeyeceğim.
E yeter ama kızım ya. Şansını sen zorladın. Olmazdı bizden zaten. En doğrusu senin abinle beraber gitmen de.
Nasıl gideyim Demir?
Abinle işte. Hani uçakla git. Arabayla git. Ne bileyim ben trenle git. Git yani. Hiç yakıştı mı sana Sevda? Hiç yakıştı mı ya? Şantajlar ettin, tehditler savurdun. Enişteme ananı avır avır avradını dedin ki avır avır avrat benim öz ablam Sevda. Benim öz ablama avır avır avrat dedin ya. Babaanneme bunak dedin yani.
Hepsi senin yüzünden. Sana olan,
Sevda.
sana olan aşkım yüzünden.
Ya Sevda yapma şunu be kızım. Yapma yani. Allah'ını peygamberini seviyorsan yapma Sevda ya. Ya ben, ben de senin bana olan hislerinin karşılığı yok Sevda. Yani yok bunun karşılığı.
Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın.
Ya gerçek aşksan?